Herkese merhabalar, ben Tevfikcan. Videoma hoş geldiniz. Evet, Minecraft'la başlayalım dedik. Açılışı Minecraft'la yaptık. İstanbul'a geldim. Ve sanırım <laughs> çağırıyorlar ama. Bir video çektirmeniz amına. Herkese merhabalar, ben Tevfikcan. Videoma hoş geldiniz. Sonunda video çekebileceğim. İstanbul'a geldim. İkinciye geldim hatta. O videoyu çektikten sonra video çekmeye çalıştım ama bir daha çağırdılar, hatta onun da başını koyarım o zaman komik oldu diye. Tam videoya başladım. İstanbul'a geldim dedim. Aradılar beni. Hadi şirkete sevkiyata. Neyse. Biz devam edelim. Hemen odunlarımızı keselim. Ufak bir ev yapalım. Etrafı keşfedelim. Fidanlar da lazım olacak. Bakalım bu seride başımıza ne gibi olaylar gelecek. Yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bu seriyi siz yönlendireceksiniz. Şu tarafa şöyle ev yapın diye. Şu beyaz ağacı da hoşuma gidiyor. Huş ağacı. Şu anda ormandayız galiba. Mesela uzun yolu seviyorum. Ama yorucu oluyor işte. 29 saattir falan çalışıyorum. Yeni geldim sayılır. Direkt bir ufak video çekeyim dedim. Yoksa uyursam yarın yine video çekemeyeceğim. Bakalım burada şunlar güzel çiçekler. Güzel. Koyun da varmış. Gülleri de alalım. Denizin olması çok güzel. Yakında deniz var. Lav da gördüm ileride bir yerde. Gülleri toplayalım. Domuz var. Koyun da gördüm. Koyunu hemen öldürelim. Elle biraz zor ölecek ama öldürürüz diyor. Tamam. Başka koyun var mı? Şunu kapat. Hemen. Köpek var. Bu köpeğin olması güzel. Kendimize köpek yaparız. Tavuk var. Domuz var. İyi, baya güzel bir yerde başladık. Evi nereye yapalım? Nereye yapalım? Köpek değil lan bu, köpek mi? Yeni köpek mi gelmiş lan? Hep beyazdır kurtlar. He, burası da mağara. Tamam. Şimdi şuraları bir şöyle Ben buraları keseyim. Odunları toplayayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sahil kesimi buldum, böyle güzel bir yer. Aha koyun. Şu da büyüsün, onu da öldüreceğim. Yatak yapabilirim ki hemen uyuyalım. Sen gel buraya gel. Kaçma lan. Geber. Evet tamam. Yine kalsın. Şu bize koyun lazım. Neyse, buraya güzel bir ev yapacağım. Şurayı düzleyip şöyle tam bir deniz seviyesine sıfırlayayım diyorum. Ya da sıfırlamasam mı? Sıfırlamayayım ya. Buraya belki yüksekte bir şey yapmak ister canım. Konuşamadım. Neyse. Şimdi şunu şöyle yapalım. Bu ikisini hop çubuk yapalım. Kendimize hemen bir balta yapalım daha hızlı, çünkü akşam olmadan bizim şey yapmamız lazım. Abi koyun daha güzel, artık akşamı düşünmeye gerek kalmadı. Gel gel. Hemen şuraları keselim. Akşam belki savaşırız ya da savaşmam. Şu an savaşmak için sıkıntı yani, savaşamam şu anda. Bizim taş toplamamız lazım bir de ya. Pencereye bir taş attım. Evet. Sözde odunları toplamıştım. Şimdi pişirmek için bize taş lazım. Taşı da bir yerden çıkartırız. Şimdi beynim durdu lan, bir dakika. Şöyle kazma yapacaktım. Tamam. Bu kalsın burada. Bir yerde taş buluruz. İleride taş var. Yakınlarda var mı peki? Aa, elma. Elma bizi idare eder biraz. Yakınlarda bir yerde var mı? Orası biraz uzak. Neyse artık idare edeceğiz. Şu ileride taşlar var ama burada kurt da var. Taş başka var mı? Taş taş taş. Bura ne güzel ormanmış ya. Neyse o zaman kendimiz kazacağız şeyi. Şuradan çıkartmaya başladım bence. Tam şurası. Çok uzak olsun istemem. Torpak da alırız buradan.
Şöyle aşağı doğru. Hemen bir fırın yapıp yemek ihtiyacımızı gidermemiz lazım bizim. Şimdi şöyle kazmaya başlıyoruz. Kaç tane oldu? 9. 9 tane yeter. Ama birazcık daha alalım ki eşya yapalım birazcık da. Bu videoyu kısa tutmak istiyorum. Cidden yorgunum şu anda. Uykusuzum. Herhalde bize bu kadar taş yeter. Bakalım. Açılışı yaptık sonunda ilk bölüm ve akşam oluyor. Bizim hemen yatak yapmamız lazım. Canavarlar çıkmaya başlamış bile. Koş koş koş. Hemen yatak yapıp uyuyalım. Sabah da evi netleştirelim nereye yapacağımızı. Ondan sonra bakarız ne yapacağımıza. Hemen buraya yatağı koyalım. Uyuyalım. Tamam. Karşı sahil şeridi sanki daha güzel gibiydi. Bir oraya bakacağım. Karşı sahil şeridine de bakacağım. Ama önce bizim fırın yapmamız gerek. Açlıktan gebermeyek. Fırında hemen şuraya meşe koyak. Gel lan buraya. Hemen iki damladınız. Neyse şimdi ne yapıyorduk? Evet. Kömür yapmamız gerekecek. Sopaları ya da sopa harcama ya. Meşe odun harcama. Tamam. Şimdi hemen dönüyorum. Evet, ben biraz malzeme topladım ve geldim. Şimdi buraya deniz gören bir ev yapalım. Deniz gören ev 1+1. Ufak bir şey yapmak istiyorum. Dere kenarı mı olsa acaba ya? Bak burası liman olur mesela. Kafamda çiziyorum. O zaman evi de limandan bir şey uzakta. Tamam, şurası olur. Şimdi ufak olsun istiyoruz. Şu orta yapalım biraz. Bu ilk ev olacağı için ufak olsun. Sonraki zamanlar lüks bir ev yaparız. O zaman şuradan başlayalım. 2. Ne meyliyorsun lan? Keserim seni. Kurbanlık koyun. Kurban değiliz ama olsun. Neyse. O zaman şu ağaçları da keseceğiz. Şurayı da yok edeyim hemen.
Ormana katliam yapıyoruz ya vallahi. Ha bak yer lazım bize de. Şimdi şurayı da kestik mi? Tamam. Şimdi kapısı nereye baksın? Buraya mı baksın? Şuraya baksın ya kapısı. He. Şuraya baksın. O zaman sizi ben şöyle bir alayım. 1, 2, 3, 4. Dörtlük olsun. Yine büyük bir şey olacak gibi. Ufak ama yine büyük olacak galiba. Yo, kutu ev yapayım ben de. He. Büyük olmayacak ki, kutu ev yapayım. Tamam, güzel. Şimdi ben bir kürek yapayım. Şöyle. Ufak bir ev bize şimdilik yeter herhalde diye düşünüyorum. Buraları kazalım. İnşallah bu seriyi devam ettirebilirim önceki seriler gibi. Çünkü son zamanlarda cidden oyun zevkim kalmadı. Hemen bize şey lazım. Huş ağacından hepsini çevirelim ya. Lazım olur. Şöyle. Çok güzel. Küçük olsun ama kafamızda tavana değmesin yani. O yüzden burayı üçlük üçlük yapalım. Aynen üçlük yapalım. Tamam. Şimdi kuru fasulyenin faydalarına gelelim. Kapısı burada olacak demiştik. İkili kapı mı olsun, tek kapı mı olsun? Tek kapı olsun.
Şöyle bir 64'lük yeter herhalde. Yemeğimizi yiyelim. Kurtlar kol geziyor etrafta. Uyusak iyi olur. Uyuyalım. Şu evi bitirip de bölümü bitirelim. Fazla uzatmadan. Çünkü cidden yorgunum yani. Hemen şuraya etlerimizi koyalım. Sen neye kızdın lan o kadar? Ne var orada? Ulan kaplumbağaya mı şey yapıyorsun? Kurtlar kaplumbağa mı öldürüyor lan? <laughs> Gel gel bak et var. Gel et vereyim gel. Gel. Ben bu kurdu hapsederim. Gelmiyor mu? Gelsene oğlum. Yakala o limoni. Neyse gelmezsen gelme. Anladı tuzağımızı. <laughs> O ne? Evet olurmuş. Neyse. Şimdi biz devam edelim. Bu taraf orman tarafında pencere olmasın. Deniz tarafında şöyle bir pencere olsun. Bu barak olacak gibi geliyor ya. Daha çok baraka gibi. Burası penceresi var. Lan şöyle bir pencere yapalım. Aynen. Şöyle bir pencere olsun. Çatıyı nasıl yapalım? Çatıyı da böyle yapalım aynen. Olmadı. Olmadı. Tamam bu da oldu. Bu da olmadı.
Lan böyle çok saçma oldu. Bir dakika lan, ben ne yapıyorum? Bir şey de demiyoruz ha. Öyle çatı mı olur? Orası öyle olsun. Burası böyle olsun. Evet, güzel oldu. Şimdi bu çatıya neye gider? Tabii ki de yan yan koymamız iyi gider. Burası saçma oldu lan biraz. Bir dakika dur. Dur bakalım dur. Bir şey çıktı ama beğenmezsem bozarım, başka bir şekilde çatı yaparım. Hemen şöyle huş ağacımızdan yapalım. Çatıyı da 20 tane yetecek mi? Yetmeyebilir. Şöyle 2 tane daha yapalım. Benim bambu bulmam... Aman konuşalım. Benim bambu bulmam lazım. Ters oldu. Ya öyle değil oğlum. Heh, şöyle. Bakayım. Aynen ya, böyle güzel güzel. Pek sırıtmaz. Ya oğlum ters koyma şunu. Heh, şöyle. Güzel. Yetmeyecek gibi ya sanki. Ne diyorsunuz? Aha, güzel. Yetti yetti. Tamam, çatısı da bitti evin. Hemen kumları toplayalım biz. Şuradalar hemen şöyle kırpalım. Kaç tane lazım? Şöyle şurayı bir kırpalım. Bu kadar yeterli olacaktır herhalde diye düşünüyorum. Tamam, ufak şirin bir ev oldu.
Şimdi şuraya taşıyalım. Şimdi hepsini bir şöyle yukarı alalım. Yatak, yatak, yatak. Direkt pencerenin yatak olsun. Çalışma masası burada olsun. Yanında şey olsun. Dur ya da şöyle yapalım. Burası olmasın. Bunun yanında şey olur. Ya da olsun lan dur. Ama şimdi aman oyunu da fazla şey yapmamak gerek. Şöyle yapalım. Tamam diyelim. Kömür koyalım. Birkaç tane camları da koyalım. Kömürden bir tane alalım. Kendimize ışık kaynağı yapalım. Ama şöyle 4 tane yetecektir. Hemen uyuyalım biz de. Fırtına yok mu? Niye uyuyamıyoruz? Niye uyuyamıyoruz? Fırtına yok mu? Var. Yağmurlu, fırtınalı hava. O ne lan? Ha, koymuş. Neyse. Planlarımı anlatayım. Kuleyi buraya dikerim yine. Buraya bir köprü. Karşıki dağlara şey yaparım. Karşıki sahile. Karşıki dağlar jandarma. Karşıki sahile şey yaparım. Evler dikerim. Dubleks. Buraya liman yaparım. Ticareti geliştiririz. Hesabı. Öyle devam ederiz. Bakayım camlar pişmiş mi? Hemen 6 tane. Tak tak tak. Tak tak. Hemen. Tamam neyse. Küçük bir evimiz oldu. Şöyle minik şirin bir evimiz oldu. Videoyu aman <clears throat> yorgunluktan artık konuşamıyorum. Neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Alo, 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 alo. Alo, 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 alo.